Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçları üzerinde belirleyici etkiye sahip olan parti Yeniden Refah Partimiz olmuştur. Yüzde üçe yakın oy oranı, bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin oy alarak ve kendi alnının teriyle, kendi listeleriyle, kendi seçmeniyle, kendi aldığı oyla beş milletvekilini meclise göndermeyi Yeniden Refah Partimiz başarmıştır ve tam yirmi bir sene aradan sonra milli görüşü yeniden refahla yeniden meclise taşımaya muvaffak olduk elhamdülillah. Tabii burada çok önemli bir husus, bu milletvekillerinin başka bir partinin sırtından, başka bir partinin listesinden, başka partinin seçmenlerinin oyuyla değil, Yeniden Refah Partimizin kendi alnının teriyle, kendi seçmeniyle, kendi amblemiyle, kendi listesiyle seçime girerek elde etmesi son derece büyük önem arz etmektedir. Bundan dolayı büyük bahtiyarlık duyuyoruz. Ve tabii Yeniden Refah Partimiz kuruluşundan bugüne kadar dört buçuk sene gibi kısa bir süre geçmesine rağmen bu seçimlerin çok açık ve net bir şekilde kazanan partisi olmuştur elhamdülillah.